Sevgili aslanlar, bu hafta gökyüzü hareketleri sizi etkileyecek önemli olaylarla dolu. Yöneticiniz olan Güneş tutulma sürecinde doğal yeteneklerinizde bir miktar sarsılma veya zayıflama tabii ki yaratabilir. Ancak bu durum geçici ve sadece birkaç gün sürecek sizler için. Şimdi bu hafta boyunca sizi nelerin beklediğini detaylıca inceleyeceğiz zaten. iki Ekim'de gerçekleşecek olan güneş tutulması özellikle böyle kişiliğiniz, karar verme yeteneğiniz veya kendi rekabet gücünüz üzerinde hafif bir negatif etki tabii ki yaratabilir. Normalde kendinize böyle çok güvenen biriyseniz işte bu dönemde alacağınız riskler, yapacağınız anlaşmalar konusunda birazcık temkinli olmanız gerekebilir. Büyük bir yatırım ya da risk almak istiyorsanız bu hafta birkaç gün beklemeniz sizin için daha faydalı olacak. Önümüzdeki haftaya erteleyebilirsiniz. Ancak bu tür işleri sık sık yapıyorsanız ve zaten tecrübeniz varsa da güneş tutulmasının aslında etkisi sizi çok da fazla etkilemeyecektir. Güneş tutulması aynı gün yeni ay evresine girecek tabii ki. İşte bu durum sizin her şeyle birlikte üçüncü evinizde gerçekleşecek. Bu ev aile hayatınız, yakın ilişkileriniz ve iş arkadaşlarınızla olan bağlarınızı aslında tamamen temsil ediyor. Bu dönemde aile ve iş hayatınızda bazı konular beklenmedik şekilde gecikebilir veya beklentilerinizin dışında sonuçlanabilir. Ancak bu etkiler kısa süreli olacak. Birkaç gün içinde de çözümler ortaya çıkacaktır tabii ki. Bu haftanın olumlu etkilerine eğer gelecek olursam üçüncü evinizdeki aynı zamanda Merkür gelir kaynaklarınızı da tabii ki temsil edecek ve Güneş'in yaratacağı bu kararsız etkileri elbette ki dengeleyecektir. Merkür iletişim becerilerinizi, planlama yeteneğinizi ve odaklanma gücünüzü de tabii ki e, destekliyor. Şimdi kendi yönettiği bir ev alanında, çünkü her ne kadar orayı terazi gibi gözükse de ikizlerin kendi evi olduğu için ve Merkür de buranın yöneticisi olduğu için bu konuyu destekleyecektir. Ancak Güneş'in kararsız etkisi, birazcık daha kararsızlık etkisi sizin üzerinizde bir miktar daha etkili olacak. Mars on ikinci evinizde konumlanmış durumda. Bu rekabetten, çatışmalardan ve yasa dışı işlerden biraz kaçınmanız gerektiğini aslında gösteriyor. Jüpiter bu hafta sizin için evet oldukça olumlu etkiler sunacak. Ani kazançlar, iyi şans veya az çabayla biraz yüksek ödüller getirebilir. Ayrıca yüksek öğrenim, anlaşmalar, seyahatler ve çocuklarınızla özellikle ilgili konularda da şanslı bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Satürn'ün tabii ki daha hala retro hareketi sizin sekizinci evinizdeki olası engellerin birazcık daha ortadan kalktığını gösteriyor. Bu işlerinizi tamamlamak için zaten uygun bir zaman Satürn'ün retro süreci, ancak güneş tutulması günlerinde ekstra daha dikkatli olacaksınız. Bu hafta gezegenlerin hareketlerine aslında dikkat ederek ilerlerseniz karşınıza çıkan zorlukları da rahatlıkla aşabileceğinizi belirtmek istiyorum.
Gökyüzündeki bu olayları anlamaya çalışarak birazcık hayatınızı çok daha iyi planlayabilirsiniz sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek